Türk boyları büyük bir savaşta yenildi. Hayatta kalan az sayıda yiğit ve aile dağlarla çevrili gizli bir vadi buldu. Ergenekon. Burada yüzyıllar boyunca çoğaldılar. Demiri işleyip hayvancılıkla güçlendiler. Fakat 400 yıl sonra vadi artık onlara dar geldi. Çıkış yolu arayan halk dağların demirle dolu olduğunu fark etti. Demirciler büyük ocaklar yaktı. Körükler kurdu, dağın demirini eritti. Dağ kızıl ateşte çatladı. Sanki kaderin kapısı açıldı. O an kutsal bozkurt göründü. Gözleri yıldız gibi parlayan bu kurt dağların ötesine doğru yol gösterdi. Türkler saygıyla izledi. Ardından sürüleri, otağları ve aileleriyle peşine düştüler. Dağ kapısından çıktıklarında önlerinde uçsuz bucaksız bozkır vardı. Gün doğuyordu. Bu özgürlüğün ve yeniden doğuşun işaretiydi. Ergenekon'dan çıkan Türkler bir kez daha devlet kurdu. Millet olarak küllerinden doğdu.